yirmi beş Ekim Cumartesi. Medeniyetleri buluşturan ülke Özbekistan. İlim öğrenmek için yola koyulan kişiye Allah cennete giden yolu kolaylaştırır. Eskiden Turan, Orta Çağlarda Türkistan, Mâverâünnehir ve günümüzde Özbekistan denilen topraklar zengin bir tarihi geçmişe sahiptir. Emevîlerden Karahanlılara, Gaznelilerden Selçuklulara pek çok devletin hüküm sürdüğü Özbekistan toprakları İslam kültür ve medeniyeti açısından önemli beldelerdendir. Özbekistan, Mâverâünnehir, Hârizm ve Fergana bölgelerinin buluştuğu adeta bir medeniyet beşiğidir. Buhara, Semerkant, Taşkent, Nesef, Tirmiz ve Gürgenç gibi tarihi şehirleri ihtiva etmesi dolayısıyla çok değerli bir İslam kültür mirasına ev sahipliği yapmıştır. Çeşitli dönemlerde kurulan medrese, kütüphane ve rasathanelerin yanı sıra gerek dini ilimler gerekse fen ve tabiat bilimleri alanında yetişen alimlerle bölge dünyanın sayılı ilim merkezlerinden biri olmuştur. Fıkıh, tefsir, hadis, kelam ve tasavvuf gibi ilimlerde başlı başına ekol oluşturmuş, eserleri temel başvuru kitabı haline gelmiş çok sayıda alim bulunmaktadır.